Rüşvet var mı demişsiniz bana. Rüşvet var mı? Rusya'daki üniversite eğitiminde kaliteden bahset sormuşsunuz bana. Yani dolusuyla bölüm, dolusuyla kaliteli öğretmenler, kaliteli eğitim, yani aradığınız her şeyi Kazan Federal Üniversitesi'nde bulabilirsiniz arkadaşlar. E, sporun içine dahil olmak istiyorsanız spor takımına, okul takımına e, mesela şöyle yapabilirsiniz. Herkese selam arkadaşlar. Tekrardan nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şimdi bu videoda diğer videonun devamı. Hangi video? Rusya'da üniversite okumak videosunun devamı, çünkü arkadaşlar yanıtlayacak birçok soru var. Birkaç soruyu ilk videoda yanıtladım. İlk videoyu şurada bir yerde kartlardan izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci videoyu çekiyorum. Yanıtlanacak da çok soru var. Ve şimdi direkt videoya geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk soru olarak üniversitenin kalitesi, eğitimin nasıl? Şimdi size şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Zaten dünya sıralamasında ilk dört yüzün içinde bir üniversite. Türkiye'de hani bu seviyede bir üniversite yok neredeyse. Belki Boğaziçi'dir, bilmiyorum. O bile olmayabilir. Diğer üniversiteyi saymıyorum bile. Ee, inanılmaz dünya sıralamasında üst seviyede ve bölümlerindeki hocalar açısından da çok kaliteli. Bizim o bölümümüzde birkaç tane profesör bile var. Uluslararası İlişkiler bölümünde. Yani dolusuyla bölüm, dolusuyla kaliteli öğretmenler, kaliteli eğitim, yani aradığınız her şeyi Kazan Federal Üniversitesi'nde bulabilirsiniz arkadaşlar. O konuda kalite açısından bizim üniversitemizin hiçbir e, sorunu yok arkadaşlar. Benim okuduğum üniversitenin. Ben çok memnunum eğitim kalitesinden. Ayrıca zaten bin sekiz yüz dört yılında yanlış hatırlamıyorsam kurulan bir üniversite. Yani çok da tarihi bir üniversite. Kaliteli, kalitesiz eğitim e, vereceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bence inanılmaz kaliteli. Zaten üç yıldır da okuyorum. İşte e, memnun olmadığım bir durum olmadı bu zamana kadar. Evet arkadaşlar, ikinci soru olarak e, rüşvet var mı demişsiniz bana. Rüşvet var mı? Şimdi eskiden galiba vardı. Evet, ben öyle hatırlıyorum. Yapanlar da vardı. Ama son zamanlarda size tek bir örnek verebileceğim. Bu konuyu da böyle kapatmak istiyorum. Çünkü tam bilmiyorum. Benim e, okulumda geçen dönem, yani ikinci dönem e, beden öğretmenimiz e, bir öğrenciden bedenini basması için, bedenden geçmek için öğrenciden para istemiş ve yani öğrenci de vermiş ama bu hani haberi olmuşlar ve yasaklandı galiba. Yani böyle bir olay oldu. Öğret hani galiba çocuk çocuk teklif etti öğretmene ya da öğretmen teklif etti, hiç bilmiyorum ama ikisinden birisi birbirine teklif ediyor. Yani bu rüşvet konu, konusunu.
Ee, sonra bu duyuluyor tabii. Öğretmen şu an okulda yok da e, öğrenci işte bunu galiba bildiriyor bir şekilde. Yani tam bilmiyorum ama e, bundan sonra rüşvet yani kesinlikle yok. Zaten Rusya'da e, rüşvet konusu sıkı yani. Ukrayna'daki gibi değil. Ukrayna'da rüşvet var arkadaşlar. Açık açık söyleyebilirim size. Ama Rusya'da hiçbir üniversitede rüşvet yok diyebiliyorum. Ki yoktur yani. <laughs> Çünkü mantıklı olan olmaması, kendiniz çalışıp bir şeyleri yapmanız. Çünkü oraya okumaya gidiyorsunuz kısacası. Ee, şimdi benim Instagram'dan fotoğraflarımı görüp spor takımına yazılmak isteyenler var. Ee, arkadaşlar spor bölümüne girme, hani e, sporun içine dahil olmak istiyorsanız spor takımına, okul takımına mesela şöyle yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi söylüyorum size. Ben birinci sınıftayken bir işe bir şey arıyordum kendime. Çünkü ben sosyal bir insanım ve sporu yapmadan da duramıyorum. Ee, okul takıma baktım kendime. İlk önce voleybol baktım. Bir baktım voleybol takımı varmış ama seçmeleri bitmiş. Ben geç kalmışım. Kasım gibi gittim. Eylül'de okul başlarken Eylül, Ekim gibi seçmeleri oluyor. Sonra neyse sınıf arkadaşlarıma dedim yani nasıl gidebilir miyim? Hani olur mu? Onlar dedi ki orada çok iyiler var. Ee, inanılmaz çok iyi oynuyorlar. Çok uzun boylar falan. Yapamazsın yani şu an seçmezler seni dediler. Ama benim gitmem gitmek gitmek istiyordum ben. Ben bir gideyim dedim. Ya olsun git bir dene dediler o zaman. Ben de gittim. Ee, <laughs> denedim. Daha ilk antrenmanda beni aldılar. <laughs> Ve o gün bugündür üçüncü sınıfım. Haftada dört gün antrenmanım var ve maçlarımız var. E, ligde de oynuyoruz Kazan'da. Yani çevre de yaptım. Rusçamı da geliştirdim. Yani bu şekilde. Senenin başında e, seçmeler oluyor arkadaşlar. Ve seçildikten sonra antrenman programına göre sürekli gidiyorsunuz. E, derslere de bir katkısı oluyor tabii. Ama çok fazla değil. Bunu açık açık söyleyelim. E, bazen katkısı oluyor. O öğretmenin anlayışına göre. Bazı öğretmenler hiç anlayış göstermiyor. Bazı öğretmenler anlayış gösteriyor. Ama ders ile sporu kendiniz düzenli bir şekilde ayırmanız lazım. Ona göre bir program çizmeniz, çizmeniz lazım kendinize. Ona göre kendinizi ayarladıktan sonra zaten bir sıkıntı olmuyor. Yani spor bölümüne gitmek isteyenler, yani sporla ilgilenmek isteyenler kısacası senenin başında ilgili makamı buluyor. Yani arkadaşlar vasıtasıyla öğretmenleri buluyorlar. Soruyorlar tarihini antrenmanın, adresini alıyorlar, gidiyorlar, antrenmana giriyorlar. Beğenirlerse sizi alıyorlar, beğenmezlerse almıyorlar. Mesela arkadaşlar başka bir soru, Federal Üniversitesi'nde sınıfta yabancı olarak mı okuyoruz yoksa diğer öğrencilerle beraber mi okuyoruz? Yani anlamadıysanız açıklık getireyim. Bana da öyle sormuşlar. Yani siz yabancısınız diye siz yabancılarla okutuyorlar mı yoksa Ruslarla beraber mi okuyorsunuz? Arkadaşlar Ruslar ne okuyorsa siz de aynısını okuyorsunuz. Benim sınıfımda mesela ben üçüncü sınıfa geçtim. Ana dili Rusça olmayan sadece benim. Yani tek benim ana dili Rusça olmayan. Türkmenistanlı var benim sınıfımda. Rus var. Tataristanlı var tabii ki. E, Tacikistanlı var mesela. E, Bu kadar. Yani Rus, Tatar, e, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan var. Öyle şeyler var. Ve bir tek Türk benim. Diğerlerinin bütün ana dili hepsi Rusça. Benim değil. Bu benim avantajıma. Arkadaşlarımla konuşup e, pratik yapabiliyorum. Zaten hani Türk o arkadaşım olsa da Türkçe konuşurum orada. Türk, e, Türkçemi geliştiririm yani gereksiz bir şekilde. Rusça konuşuyorum, Rusçamı geliştiriyorum. O şekilde daha avantaj oluyor. Tabii ki de zor ama ben alıştım. Yani kısacası konumuz bu değil. Konumuz e, Ruslar içinde mi görüyoruz dersleri yani? Ayrı bir sınıf yok. Evet, siz Ruslar ne görüyorsa aynı dersleri, aynı sınavı, aynı zorlukta her şeyi aynı şekilde görüyorsunuz. Mesela ben birkaç dersten geçiyorum mesela, Ruslar geçemiyor yani aynı ders. <laughs> Yani bunları yapmak bile hoşumuza gidiyor bazen. Dediğim gibi Ruslarla aynı sınıfta her şeyi aynı şekilde görüyorsunuz. Bir ayrımcılık yok. Bir diğer soru arkadaşlar, Kazan Federal Üniversitesi'nin ırkçılık var mı? Şimdi arkadaşlar ben bu konuya şöyle bakıyorum. Sen bir insana saygısızlık etmezsen, sen bir insana hani kuyruğuna basmazsan, sen bir insana sinirlendirmezsen o da sana aykırı aykırı konuşmaz, <laughs> ters yapmaz. Ben bu zamana kadar hiç böyle bir şey yaşamadım. Yani her zaman güler yüzlüyüm, her zaman yardımseverlik, her zaman e, karşımdakini dinlerim yani orada. E, böyle bir şey yaşayacağınızı düşünmüyorum. Böyle bir şey yaşayan varsa kendine ilk önce bakması lazım. E, o yüzden bu konuyu fazla da uzatmak istemiyorum. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Irkçılık denilen bir şey. Zaten Tataristan Müslüman bir devlet. Yani Kazan, Tataristan zaten hem Tataristan'ın başkenti hem de Rusya'nın bir şehri arkadaşlar. Yani medeniyetler beşiği gibi bir yer yani. O yüzden öyle bir şey yok yani. Hiçbir zaman e, bunu düşürerek gelmemezlik etmeyin. Geleceksiniz mesela diyelim. Planınızda var gelmek. Ama ırkçılık varmış falan, o yüzden gelmeyeceğim. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Irkçılık falan yok. Çok güzel bir memleket. Tavsiye ederim. Evet, Kazan Federal Üniversitesi'ne girerken e, hangi belge gerekiyor? Bir sınava girmemiz lazım mı Türkiye'den? Arkadaşlar şimdi e, doğrusunu söylemek gerekirse Türkiye'den birinci sınıf, hani hazırlığı bitirdiniz. Tabii Rusya'dasınız şu an. Kazan Federal'de okuyorsunuz. Hazırlığınızı bitirdiniz. Bitirdikten sonra birinci bölüme başlayacaksınız değil mi? O zaman sizden istenilen tek şey Y K S sonuç belgesi. T Y T ya da A Y T. Bakın T Y T de olabilir, A Y T de olabilir. T Y T ya da A Y T ikisinden birisi de olabilir. yüz sekseni geçtiğinizde tamam. Bitti. T Y T'den yüz sekseni geçin, çıktısını alın, tamam bitti. Yani bu lazım olacak size sınav olarak. yüz sekseni geçmeniz sizin okula başvurunuz için ideal bir şey yani. Ve yüz sekseni geçmez, geçmek de arkadaşlar iki soru yapınca zaten yüz seksen puan alıyorsunuz. Yani yüz sekseni de geçin bir zahmet. Rusya'da mesela Rusya'da tıp okuyacaksınız. Y K S'de yüz sekseni geçemezsiniz yani.
Ya olmaz gibime geliyor yani <laughs> bence. O yüzden yüz sekseni geçmeniz yeterli arkadaşlar. Başka bir belgeye ihtiyaç yok okulla alakalı. Bir başka soru arkadaşlar, Kazan Federal Üniversitesi'nde bölüm ücretlerini nakit mi direkt mi veriyoruz? Yani toplu olarak mı yoksa taksitli mi? Arkadaşlar toplu olarak da verebilirsiniz, taksitli de onu belirtiyorsunuz. Ben mesela iki taksit veriyorum. Benim mesela iki bin sekiz yüz dolar civarı, işte bin dört yüz bin dört yüz o şekilde veriyorum. Ee, yarısını ilk dönem, yar-, ikincisini de ilk dönemin sonunda, yani ayrı ayrı veriyorum. Birini Eylül'de veriyorum, birini Aralık'ta veriyorum, birini Eylül'de veriyorum, birini Ocak'ta veriyorum. Kafama göre arkadaşlar. Gecik, geciktirmemeye önem verin. O şekilde ödüyorsunuz bölüm ücretlerinizi. Bir sıkıntı yok yani. İki, iki taksite bölebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve yani geciktirmezseniz, e, hiçbir şekilde bir sorun çıkmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim aklıma gelenler bunlar. Üçüncü videoyu da yapacağım. Üçüncü videoyu da yapacağım. Çünkü daha çok soru var. Ee, bugün videoyu çekerken bile birkaç soru geldi. Onları da yana koydum. Ee, diğer videoda onları cevaplayacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.